Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Koç burcu ayına doğanlar için, yükselen Koç burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız tamamen özel hayatınıza ilgili olacak. Bakalım özel hayatınızda şu an neler oluyor, ne durumdasınız ve neler değişecek? Yakın zamanda özel hayatınız nasıl değişecek, neler olacak? Ve enerjinizi alalım. Bu açılımı e, niyetim beni takip et, takip edenlere ve beğeni koyanlara, güzel yorumlar yazanlara niyetim olsun. Enerjinizi alalım. Koç burcu niyetim, yükselen Koç burcu niyetim ve bütün abonelerime ve izleyicilere şifa olsun. Hayırlara vesile olsun. Koç burcunun şu an özel hayatınızda neler oluyor? Ay kartı görüyorum burada. Özel hayatın bir karışıklık içinde görüyorum şu an. Bir belki bir ilişkiniz de var olabilir ama bu ilişki önüne göremiyorsunuz. Ne olacak? Bir birlikte olacağınızı, olmayacağınızı, bu ilişki ileri ilerleyecek mi, ileri, ileri, ilerlemeyecek bir böyle bir belirsizlik bir durumu görüyorum. Evli için bu kartlar söylüyor, ilişki içinde dürüst gitmeyen bir şey var burada. Partnerinin birin, birinde bir yalan söylüyor burada, bir yalan var, bir e, partnerin size karşı dürüst değil. Bir ya, e, belki de yalan içinde bir ilişki olabilir. İmparatoriçe kartı. Burada beni izleyen bir kadın izleyicilere enerjisi alıyorum. Anne olabilirsiniz ve e, belki hamile olabilirsiniz ya da bir anne e, çocuklar sahibi olabilirsiniz. İmparatoriçe kartı buradan görüyorum. Bu kadın şu an önüne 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 göremiyorsunuz. Önünde şu an bir karışıklık var. Bir korkularınız var olabilir. Bir şüpheleriniz var. Şu, aklınızda bir şey karıştıran bir şey var. Mesela e, belki eş, evli olabilirsiniz. Partneriniz, eşiniz şu an size karşı dürüst değil düşünüyorsunuz. Belki böyle bir şüpheler içinde görüyorum size. Bekar olanlar için bu bir yeni bir ilişki görünüyor. Ama bu, bu ilişki daha önü görünmüyor arkadaşlar. De geleceğinde ne olacak şu an bunu göremiyorsunuz. Bir çünkü ne demek, neden göremiyorsunuz? Çünkü daha karşınızdaki kişi çok fazla sizin güven kazanmadı. Hala buna karşı bir şüpheleriniz var.
Evet bak, kılıç ikilisi. Aslında bak özel hayatınızda bir sürü sorunlar var gö- görüyorum. Ama sorun gibi yok davranıyorsunuz. Belki dışarıda öyle göstermeye çalışıyorsunuz. Aslında özel içinizde fırtınalar kopuyor. Ve burada bir karar vermeniz gerekiyor. Ve bu karar vermeye isteksizsiniz. Neden? Çünkü dediğim gibi şu an aklınız karışık olabilir. Ee, bir şey, e, bir durumlar net değil. Evet, kartlarımız diyor ki evet bir konuda kart, aklınız karışıksa, bir durumlar net değilse önce bu durumları çözmeye gerekiyor. Bir netlik kazandırmanız gerekiyor. Ve sorunlar yokmuş gibi davranmayın. Aslında evet özel hayatınızda bir sorunlar var. Büyük bir sorunlar var. Ya bunları görmezden geliyorsunuz ya da gerçekten görmüyorsunuz. Evet, kupa ikilisi, kupa yedilisi, pardon. Kupa yedilisi. Burada aklın çok karışıklık, karışık görüyorum. Belki partneriniz var, belki eşiniz var ama gerçekten o kişi size karşı dürüst değil. Verdiği sözü tutmuyor. Ee, ya sizden çok fazla beklentiler olabilir. Ya sizin bu kişiyle karşı çok büyük beklentiniz var ama o kişi beklentinizi karşılamıyor. Ve bundan dolayı yeterince ona güvenmiyorsun. Ve bundan dolayı dediğim gibi şu an aklınızı karışık, içinizde fırtınalar kopuyor. Bak böyle bir enerjinizi alıyorum. Evet, kupa üçlüsü. Buradan kupa üçlüsü. Bu kupa üçlüsü tabii ki özel hayatında böyle kartları görünce pek sevinici kart değil. Bu birileri için bir rakip konusunda bir şüpheleriniz var olabilir. Ya da e, mesela partneriniz varsa bu kişi çok bu ilişki çok ciddi almıyor. Çünkü herhalde görüştü başka bir kişiler var olabilir. Eğlen, e, bu ilişki eğlenceli, onu eğlence olarak geliyor. Bir kart daha bakalım. Evet ve yıkılan küle. Yıkılan küle burada ne bir değişimlerin başınıza bir yıkım geçti. Ve bu yıkım üçüncü kişi karışmış bu ilişki olabilir ya da öyle diyeyim, çevrenizden dolayı bu yıkım, yıkım gerçekleşti. Evet, şu anda dediğim gibi her şeyi e, bitmiş gibi hissediyorsunuz. Yani şu an belki bir birilerine karşı çok fazla öfkeli olabilirsiniz. Bak şimşekleri görüyorum. Sinirli olabilirsiniz.
Bir değişim oldu, evet. Bir şey birileri, bir çevrenize ilgili büyük bir yıkım, bu bir deprem. Bak özel hayatınıza bir yıkım geçti. Şimdi bakalım Koç burcu bu enerji sahip olanlar, bakalım hayatınızda neler, özel hayatınızda neler değişecek bakalım. Tılsım Kraliçesi. Evet, neler değişecek? Finansal durumunuzu değişecek. Kendinize, kendi özellikle kadın izleyicileri için söylüyorum. Ee, kendinize daha özgür hissedebileceğinize finansal konularda. Ne demek? Belki bir işe gireceksiniz. Belki bir e, bir işi yapacaksınız. Ve bu iş sayesinde kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Kimsenin muhtaç olmadan kendi isteklerinizi, kendi ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir döneme geleceksiniz. Görüyorum bak Tılsım Kraliçesi, bu da özellikle kadın izleyiciler için. Kendinizi de e, finansal konularda daha güçlü hissedeceksiniz. Erkek izleyiciler için bu Tılsım Kraliçesi, bu bir kadın. Güçlü bir kadın. Her şeyi idare eden bir kadın. Kendi ayakları üzerinde duran bir kadın görüyorum burada. Bu kadın hayatınıza girecek ya da hayatınızda var bu kadın. Değnek Kralı. Evet. Bu bir değnek kralı. Bu kadın izleyiciler için yeni bir kişi, bir değnek kralı, yeni bir kişi görüyorum hayatınıza girecek. Bu kişi e, bekar olanlar için bu kişi anladığım kadar bir ilişki kuracaksınız. Burada değnek dörtlüsü görüyorum. O kişiyle bir e, yeni bir başlangıç, yeni bir baş, ilişkiye başlayacaksınız bekar olanlar için bak. Sen kendi ayak üzerine duran bir kişisin ve karşına çıkacak bir enerjili, iddialı bir kişi. Evet. Sanki bak e, değnek dörtlüsü burada görünüyor. Bir aranızda bir anlaşmalar, bir ilişki kurabileceğinizi görüyorum. Erkek izleyicileri için buna aynı şekilde böyle bir kadınla ya evleneceksiniz ya nişanlanacaksınız. Bak böyle bir güzel bir olay geçecek sizin için. Evet. Böyle bir kadınla tanışacaksınız erkek izleyiciler için söylüyorum.
Bu kadın iddialı bir kişi ama e, bu, bu kişinin kalbini kazanabileceğinizi görüyorum bak. Bekar olanları söylüyorum. Bak bunun için biraz bu hayatınıza çıkacak böyle bir kadın. Belki baştan size bakmayacak. Çünkü çok rakipler var o kadın. O kadını, bu kadını isteyen çok kişi olabilir. Ama zafer sizin elinde. Bu kişinin kalbini kazanabileceğinizi de demek e, her şey sizin çabaların çabalarının başın e, çabalarınızı belirleyecek. Her şey sizin e, eylemlerinizi belirleyecek. Buradan kendinizi iyi gösterirsiniz. Bu kadının kalbini kazanmak için evet tılsım kralı. Kendinize maddiyat gücünü, çünkü bu kadın normal bir kişiye istemez hayatında. O kişi, o kadın kendi gibi işi gücü olan, finansal finansal konular güçlü olan kişilere hayatında ancak kabul edebilir. Ve böyle bir kişisiniz. Bu da bir şansınız görüyorum. Rakiplerinizi yenebileceğinizi. Evli olanlar için öyle söyleyeyim. İlişkiniz varsa evet şu an ne kadar sorunlar görünse bile bunu görüyorum. Özellikle kadın izleyiciler için bunu bu durumu çok iyi idare ediyorsunuz. Evet içinizde belki fırtınalar kopsa bile bir şey karşınızdaki kişi şüphelerinizi olsa bile yine bu durumu idare ediyorsunuz ve bu durumunuzu bu ailenize e, mutlu olması için her şeyi yapıyorsunuz ve zafer sizin elinde. Belki rakip bak bu bu ilişki bozan kişiler de olabilir. Belki bu, şimdi bu burada bu kişileri üçüncü kişiler bozan bu ilişkiler var ve bu zafer sizin elinde. Özellikle bu kadın izleyiciler aileye koru, korumaya e, aile korumak için, aile bu ilişki stabil durumu getirmek için çabalarınızı zaferle e, ödüllendirecek. Bunu unutmayın ki mutlu bir aile tablo görüyorum ve sonunda bu mutlu aileye ulaşmak için bunu yapabileceğinize, içinizdeki bu aile içindeki sorunlar, aile içindeki anlaşmazlıkları hepsi sonlandırabileceğinize görüyorum. Onun için bak çabalarınızı boşuna gitmeyecek. Bak özellikle bütün izleyiciler, beni izleyen her erkek, her erkek kadın izleyiciye söylüyorum. Buradan özel hayatınıza bir şey ulaşmak istiyorsanız, bir kişilere ulaşmak istiyorsanız, özel hayatınıza bir şey sahip olmak istiyorsanız bunun için çabalayın. Çünkü verimli bir dönem o, o görünüyor sizin için.
Bu, bu, bu çabalarınızı boşuna gitmeyecek. Ne, ne için, ne kimin için çabalayacaksınız? Burada mutlu bir aile hayatı, mutlu aile görüyorum. Bakalım başka hangi bir değişimler daha kartlarımız söyler. Neler görüyorlar Koç burcunun hayatında. Evet, Tılsım Şövalyesi, Dünya kartı, Aşıklar kartı. Evet, Tılsım Şövalyesi ve Dünya kartımız. Evet, bekar olanlar için öyle söyleyeyim. Bekar olanlar için bir insan hayatınıza bir e, bir kişi gir, e, hayatınıza giriyor. Böyle bir tılsım şövalye. Evet, çalışkan, güvenilir, tam bir ruh eşiniz olabilir ve o kişi sanki uzaktan olabilir. Ya bu kişi yabancı olabilir, öyle söyleyeyim, Koç burcu yabancı kişi olabilir sizin için. Ya da e, yurt dışında yaşıyor olabilir. Bak böyle bir hayatınızda böyle bir insanla tanı, yakın zaman yakın zamanda demeyeyim. E, böyle bir insana, bu bir er, kadın izleyiciler için daha diyorum, Tılsım Şövalyesi çalışkan bir kişiyle tanışacak, hayatınıza girecek. Belki hayatınızda var öyle bir kişi. Ama sanki ya yurt dışında çalışıyor ya yabancı olabilir. Böyle yabancı firmalardan bir iş işi var olabilir. Ve aşıklar kartı ve burada bu ilişkiler içinde tekrar bir şey görüyorum. Bu ilişkiye bir hmm, tutku bağlı ilişki olacak olabilir. Ya da burada anladığım kadar daha çok aşk ilişki, aşk duygusal bir ilişki değil, bir menfaat bir ilişkiler. Bak buradan birileri sizin manipüle etmek isteyecek. Bak burada bir zehirli, toksik bir ilişki dönüşebilir bir ilişki görüyorum. Çünkü bak aşıklar kartı, burada bir iki seçim karşı karşı kalacağınızı görüyorum. Çünkü neden? Burada bu ilişkide birileri engel çıkacak. Bunda beraber olmanız için büyük bir engeller olacak. Ya o kişinin size karşı çok fazla kıskanç olacak. Bak evet, bu, bu kişi çok fazla kıskanç olabilir. Ya bu ya buna karşı aileniz gelebilir. Ailenize olma, beraber olmak isteyemeyebilir.
Çünkü neden? Aile burada engel çıkacaksın çünkü size layık gördüğü başka bir kişi olabilir. Siz e, ailenize bu kişi layık görmeyecek. Ve bundan dolayı büyük bir seçim e, ya aşk ya aileye bir tercih etmeniz gerekir. Ve bu da biraz size çok fazla öfkelendirecek, çok fazla size burada sanki bir şeyi de sığınacaksınız. Burada e, iyi bir karar vermeniz gerekecek. Çünkü burada bir büyük bir hata yapabileceğinizi görüyorum. Onun için bak bir seçeneğe karşı karşı kaldığınız zaman buradan bir kalbinizi dinleyin bakalım. E, kalbin size neler söylüyor. Bak hatalar yapmayın. Bak öfkelenmeyin. E, çünkü burada bir ciddi bir seçeneğe ciddi bir seçenek yapmanız gerekir. Çünkü bir anda aile, bir anda bir e, sevdiğiniz insan. Bakalım üçüncü seç kartımız neler söyleyecek. Üçüncü, üçüncü açılımda buradan değnek dörtlüsü görüyorum. Bak buradan bir ne gibi değişimler olabilir. Ee, dediğim gibi bir yükü altına gireceksiniz. Bir sorumlu ilişki içine girebilirsiniz. Ve bu ilişki nasıl, bak bir ilişki zorlanıyorsa arkadaşlar, bak bir, bir şey olmuyorsa, hayatınıza bir şey yük oluyorsa bunu zorlayacak bir anlamı yok, bir şey olmuyorsa. Çünkü evet birinde bak birinde beraber olmak istiyorsunuz ama o kişiyle büyük bir engeller varsa bunu bununla beraber demek ki bir bu engeller bir kaldıramayacak bir engeller ve belki her şeyi akışına bırakmak ya da o kişi senin için belki doğru değil bir kişi olabilir. Bak bir şey, her şey içinde bir hayır var denir ya. Evet bak sana yüklü olan, zor olan kişilere, zor olan ilişkilere hiç girmemenizi kartlarınız tavsiye eder. Çünkü bunlar ilerlemeyecek. Görüyorum bunlar ilerlemeyecek. Büyük bir, buradan büyük bir e, otoriteli kişi bunlar önüne çıkacak. Ayrıca dediğim gibi Zor olan ilişki buradan ilerlemeyecek ve bir e, sana başka bir teklife gelecek, teklif gelecek. Bak bir beyaz atlı prens görüyorum burada. Beyaz atlı prens, bu kişi senden yaşça daha büyük olabilir. Ve bu, bu kişi sana bir tekliften gelecek, bir buluşmak isteyecek bak. Yakında zaman, yakın zamanda görüyorum. Evet, bu, bu kişi bak yaşça, bak bekar olanlar için soruyorum. Belki özellikle kadın izleyiciler için bu bir imparator olduğu için bu bir yaşça büyük sende bir kişi görünüyor. Otorite sahibi, işi gücünün sahibi olan kişiyle bir teklifle gelecek sana ve bundan bir ilişki başlangıcı görüyorum. Yeni bir sayfa hayatından açılacaksın ve bunu, bunu birileri çok fazla kızdıracak. Eski eski e, eski sevgili ya da eski bir e, eşinizi bu, bu konuda çok fazla kızdırabilir ve o kişilerde bir e, hesaplaşma, nasıl diyeyim, hesaplaşmalar olabilir arkadaşlar. Evet, eski bak e, dediğim gibi evli olanlar için özel hayatınıza bak bir e, özellikle boşanmış olanlar için bak şurada bir yıkım gö- görüyorum bak boşanmış olanlar için, ilişkisi bitmiş olanlar için bir tekrar eski eşlerinize bir sorunlar çıkartabilir. Tekrar bak burada bir yükler var. Bu yüklerinde bir, bu yük geçmişiniz, geçmişinde gelen bir yük. Ee, ama bu burada bir karşına yeni bir insan çıkacak. Sana destek çıkacak. Ve bu yük, bu yükün de kurtulmak için herhalde o kişi sana bir teklifte bulunacak. Ee, aydınlık görünüyor o, o, o kişinin yanında görünüyor. Ve belki geçmişinde o o insanlarda onun sayesinde kurtulabileceğinize çıkıyor. Güneş var. Geçmişinizde kurtuluyorsunuz. Bak geçmişin kalbindeki yaralarda, kalbindeki acılardan o kişi sayesinde hepsi unutacaksınız.
Evet, bu genelinde anladığım kadar bu son son olan açılım. Böyle söyleyeyim, yakın zamanda bir kendinize çok zorlandığı hissedersiniz. Bir ilişki içinde bir insan seni çok fazla zorladığı hissedersen, bunu bil ki orada o insan belki sizin için doğru bir insan olmayabilir. Çünkü asılan adam var. Bir, bu yükün kurtulmak zor olacak görünüyor. Ama yani imparator, bak burada bir güçlü bir kişi sana, bir güç sahibi, otorite sahibi kişi sana bir teklifte bulunacak. Bu teklif sanki yeni bir şey teklif edecek sana, yeni bir şey, yeni bir o, o insan sana bir yeni ilişki, buluşmak teklif edecek. Geçmişinde alakalı bir konular için bu konu, bu kişi sana yardımcı olacak, öyle söyleyeyim. Burada görüyorum geçmişinize bakıyorsunuz ve geçmişinize hala hatıranızı, enerjinizi düşürüyor. Onun için bak yıkılmış olan şeyleri geçmişinde bırakmak ve hayatınıza yeni sayfa açmak en, en doğru sizin olacak, en doğru olacak. Ve zamanında, her zamanında her şey düzelebilir ve hayatında bir değişimler gelecek ve öyle söyleyeyim, hayatında yeni bir insan görünüyor. Bak bir bitmişse bir şeyse bunu artık bu bitmiş şeyleri kurcalamak anlamı yok, buradan görüyorum. Hayatında yeni bir insan gelecekler. O insanlar senin için da, daha uygun olacak ve senin değeri daha çok bilecekler. Ve onlar da bir stabil hayatını kurabileceğinizi. Evet arkadaşlar, böyle bir açılım bugün de sona erdi. Sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ayrıca süper teşekkür mesajlarımız aktif. Bunlar beni ödüllendirmek için isterseniz alabilirsiniz. Hoşça kal.